Çalmadık şuna bak. Ama çalsı Çaldım, madım başından sonuna çaldım. Ben Oğuz'umun istediği hiçbir parçayı o zaman kırmadan çalar. Can Güneş Burak Güneş mi be? Aa, hadi. Gidenle gidilmiyor, gidenle gidilmiyor, ağlayınca geçmiyor. ...sevenle seviniyor. Kalp kırmaya değmiyor aşk. Gidenle gidilmiyor. Ağlayınca geçmiyor aşk. Ağlayınca geçmiyor Seven Sevenle seviniyor. Ağlayınca gelişmiyor aşk, ağlayınca geçmiyor aşk. Sevenle sevilmiyor. Arkadaş, ses var bende. Sadece söylemiyorum çünkü senkron sıkıntısı oluyor. Şarkı ya sen nasıl düşünceli de... bir adamsın be? Ay o ses gelmiyor şarkı şey diyorlar da. Ben söylüyor gibi yapıyorum ya. Ha, evet senkron oluyor ya. Senkron oluyor ya mı? Senkron oluyor. Senkron oluyor ya. Işte. Senkron oluyor ya. Oğlum. Bravo. Evet. Ee, bir time out verelim bence. Time out mu? Evet. Bir saat sonra tekrar bir yayın açarız. Ben de bir yemek yiyeyim belki. Evet. Atmayacağım buradan ama. Ben de yemedim çünkü. Ateşini yolla bana. Onla bunla. Korate. evler içindeyim. Bilmesem de. Daha daha sokul bana. Şimdi o zaman. Evet devam edebiliriz.